Merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Ali Akbulut, Positive Lifes'ın kurucusuyum. Pandemi nedeniyle uzun bir süredir eğitimlerimize ara vermiştik ve artık yüz yüze eğitimlerimiz başlıyor. Hipnoz eğitim programımız, eğitime katılan katılımcılarımızın eğitim bittiği andan itibaren uygulayabileceği şekilde dizayn edilmiştir. Peki, eğitim sürecimizin içerisinde neler var? Eğitim süreci içerisinde katılımcımız önce teorik bilgiyi alır ve bu almış olduğu teorik bilgiyle ilgili gerçek seans videoları izler ve daha sonra gruplara bölünerek uygulamalar yapar. Yani 2 günlük hipnoz eğitim programımız sizin sandalyenizde oturup sadece sabahtan akşama kadar dinlediğiniz bir program değildir. Bir seminer şeklinde hiç değildir. Tamamen katılımcılarımızın aktif bir şekilde katıldığı interaktif bir eğitim programıdır. En çok sorulan sorulardan biri ise 2 günün bu eğitim süresi için yeterli olup olmadığıdır. 2 gün son derece yeterlidir. Bir eğitimin kalitesi ve niteliği eğitimin süresinden daha ziyade o eğitim süresi içerisinde size ne kazandırdığı ile ilgilidir. Positive Lives olarak bu 2 günlük eğitim süreci içerisinde hipnozun tarihinden tutun, bir kişi nasıl hipnoza alınır, hipnoza alma teknik ve yöntemleri nelerdir, telkin nasıl yazılır ve telkin yöntemleri nelerdir, regresyon yani bir kişiyi geçmiş yaştaki bir travmasına götürüp orada nasıl müdahalelerde bulunmak gerekir, af terapisi gibi kısacası hipnozla ilgili ihtiyaç duymuş olduğunuz tüm teori, pratik ve video bir arada sunulur. Yüz yüze eğitim süreciyle ilgili eğitim açılacak şehirleri ve tarihleri linke tıklayarak öğrenebilirsiniz.